Bize bir bulanık suyu arıtıp, kelimelere biraz kendinden katıp, artırıp artırıp çölümüze kum, çöktüğümüz zaman dayanak, hamurumuzu kabartıp ateşimizi yakarak koymadın bizi karanlıkta. Kar suları eriyip emilip toprakta, taşların arasından kaynayacak müsaadenle. Bizi hastalıkta zorunlu bırak seni anmaya, sağlıkta gönüllüce ve iyilikte yarışta. Bize doğruyu sen öğret, içimizden bilelim. Gel gelelim çözemediysek de soruyu, göremediysek de sorunu ilk bakışta, sevemediysek de önce sevdiğimizi sonra sevelim izninle. Yaklaştır, ver bize birbirimizi ve bağışla bildiğimiz her anlamda. Bize senden istemeyi öğret, topluca ve aynı şeyi. Topluca çünkü toplayınca adam ediyoruz, bizi tek tek sayıp ayrı koyma. Bizi kişi say, beni ve sevdiğimi, beraber kıl diri ederken de her şeyden sonra, her şey geçtikten sonra da bizi sar. Biz şahit olurken bize şahit, bizi birbirimize sahip kıl sen sahibimizken, doğru konuştur, doğru çıkart sözümüzü Türkçeden say. Bizi sıralı bir mahşerde sıraya koymayarak, adımızı ünleterek sevdiğimizin yanında, her iyi işimizi büyüterek ödüllendir. Örtensin açık kalan yerlerimizi. Gün senin, inan olduk hesabı gören sensin. Elimiz küt, kolumuz bağlı, dilimiz düğüm. Bize hatırlat ki henüz ölmedik. Kalbimize adımızı söyleterek, bir hayat bağışla katarak, katlayarak bir düğün. Kendi duyacağımız kadar kısık bir sesle, haddi aşmadık ve şımarmadık, bizi korudun diyelim. Bize emrettin ki, kemiklerimizi eritip eklemsiz kaynatan, saçımızı ağartan kadar ağır geliyor emrin. Tutamadıysak da sözümüzü bize Türkçeden hatırlat. Esirge, bağışla, sakın bizi, biz kendimize kıydıysak. Bizi sen ey Rabbimiz, bilmediysek doğruyu bizi doğrult. Bütün uzuvlarımızı uzatarak geçirip karşımıza, yaptıklarımızı ve yapmadıklarımızı sayarak, vurma yüzümüze ki yüzümüz sadece sana dönünce ağrıyor bu kara, bu karmaşık yara, izninle ehlileşmiş atlara, adını parlatan yıldırımlara, önünde eğilen ne varsa bize gösterdiğin, sen gösterdiğinde görmeyi senden görerek, verdiğinde cömertçe vermeyi senden öğrenerek, bize baharda yeşerttiğin otların tadından, koşarken burkulmamış ayağından atların, öğret bize cömertliğini senden bilelim.
Bizi öğrettiğin dilin duruluğuna ularsan, söyletirsen bunların hiçbiri dini değil, gösterirsen gözlerimiz kamaşmadan ve yine haddi aşmadan ve karşında şımarmadan, durdurursan eğer bizi durabiliriz. Yağmur sularını tutan, toprağı gevşetip oturtan, tohumu çatlatıp ısıtan, bizi kıyamda durdurtan senin emrin. Yol tutan ayaklar ve sır tutan dilimiz ve sözünü tutan kalbimiz kıl bizi. Bizi bağımızı çözüp en belirsizinden boşluğa ulayan, kim olduğumuzu ve nereden geldiysek oraya unutturan, bu biçimsiz yapıların içinde boğulmaktan, yığınların içinde kaybolmaktan kurtaran sade sensin. Bizi sana kusursuz inanan kullarından eyle. Sımsıkı madenler gibi boşluksuz güvenen, yabani kokusu dağlardaki kekiğin, sesli kanat çırpışı kekliğin, rüzgara çam ıtırı, polenlere vızıltı ekleyen, her bir şeyi başka şeylere yoldaş, her mümini diğerine kardeş kılan, çocuğu avutan kucak, evi ısıtan ocak, çözen ve bağlayan ve sır tutacak, Rabbimizsin ki tek sana bağlıyız. Biz birbirimizi senden severiz, senden bekleriz en büyük ve en küçük işimizi. Büyük adına yemin ederiz yardım isterken, yardım ederken sunarız niyetimizi arınmış. Bizi başladığı her işi zamanında bitiren, söz verdiğinde sözünü yerine getiren, toprağı çapalayan, burçak yolan elimiz, yalın ayak yürüyüp hac ettiğimiz, bizi iyilerin hizasına koyarak, en iyinin sen olduğunu bildirerek sığındır. Doğru sensin, yanlış senden uzak. Yağmur hem rahmetindir bize hem sığınak. Açık bir kalbin dile gelişinde, sana gelirken, yaşarken ya da her sefer ölerek, bizi türlü türlü dillere bölerek ayırt edip, yardım istiyoruz ki bizi biz kıl. Ardında durdur sözümüzün, gözümüzün ve yerin göğün nurusun. Söyle ki Türkçe parlasın, yolumuzu buldursun.